Şimdi öncelikle şu arka kısmın power supply aşağı taşıyacağımız için şu arka kısmı şuradan şöyle kestirmemiz gerekiyor. Öncelikle de bunun için şurada birkaç tane perçin var. Mesela şurada bir tane var. Şu altta 3 tane var. Şu kısımlarda var. Buralar tabi gözükmüyor. Birkaç tane de şurada var. Alt kısmı da şuraya power supply'ın hava alması için, şuradaki fanın alta gelip hava alması için orayı da şöyle kare biçiminde kestireceğiz. Onun için şu alt kısmın perçimlerini de sökeceğiz. Çoğu videonun altına, modifiye videolarının altına sormuşsunuz bu perçimleri nasıl sökebilir, nasıl patlatabiliriz diye. Bu perçimlerin önce matkaba ihtiyacınız olacak burada. Çünkü bu perçimler matkapla deliniyor. Matkabın ucuna ince bir uç takıyorsunuz ve bunun içine sokup deleceksiniz. Şimdi zaten göstereceğim ben. Matkap ucuna da aslında ihtiyaç yok. Benim elimde zaten yok matkap ucu. İnce bir yıldız tornavida ucuyla da delebilirsiniz. Şimdi o kısma geçelim. Arkadaşlar burada da şunu göstereceğim. Şu kablolama videosunu da sormuşsunuz. Normal yeni topladım 2500 TL'ye topladım sistemde yaptık fakat onda kablolama yerleri vardı. Bunda ise benim bilgisayarımda daha doğrusu şurada bir açıklık var. SATA kablolarını buradan çıkartıp SSD'ye ya da hard diske doğru gönderdim. Fakat sizde olmayabilir. Onun için biraz sıkıntı olacaktır orada. SATA kablolarını aşağıdan ya da arkadan bir yerden dolaştırmanız gerekiyor. O sizin kasanıza bağlı olarak değişiyor. Onun için o tamamen size kalıyor. Tabii şöyle PSU'dan gelen 24 pinlik kabloyu da şuradan geçirebilirsiniz aslında. Çoğu kasada buradan geçiyor yani. Zaten uzunluğu da yeterli uzunlukta. Arkadan dolandırabiliyorsunuz çoğu kabloyu. Sadece SATA kabloları bazı kasalarda sıkıntı oluyor. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi bu perçimleri sökmeye geçelim. Evet arkadaşlar bak şurada bir hard disk yuvamız vardı. Bunu eski kasamdan söktüğüm şu kısımlarla, hard disk yuvalarıyla yaptım şu kısımları. Üzerinde bayağı kat vardı. Onları kestim ve buraya şöyle bir uydurma bir şeyler yaptım buraya. Şöyle görebilirsiniz. Siz de eski kasanızda böyle bir şey yapacaksanız bunu yapabilirsiniz yani. Zaten benim aklımda da şöyle bir şey var.
Şuraya zaten bu PSU'yu bu tarafa getireceğimiz için hard disk yuvası da burada olacağı için bu ikisine bir cover yapacağım Dekato'dan. Şimdi öncelikle bu perçimleri sökebilmek için zaten kasa dağılacağı için otomatikman bu anakartı falan sökmemiz gerekiyor. Şimdi bunları anakartı sökeceğim. Anakartımızı kenara koyuyoruz. Ben güç tuşunu buraya iliştirmiştim, koymuştum diye. Buna da sonra bir şeyler yaparız. Şimdi PSU'yu sökeceğim. Ben normalde bunu ilk videoda yapmayı düşünüyordum. Fakat o zamanlar biraz sıkıntılıydı. Fazla dışarı çıkamıyorduk. Zaten kıştı biraz da, onun için de onun da etkisi var. Şimdiye nasip oldu. Bugün bunları halletmeye çalışacağım. Burada fan kaldı, SSD falan kaldı. SSD'yi şu arkadan vidaladım. Tam bir yeri yok bunun. Şimdi şu arkadaki fanı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ön biraz cortlamış. Bunun sebebi aslında teneke güzel bir fikirdi. Fakat tenekeyi tam kesemediğimiz için güzelce bir yapıştıramadık. Tenekeyi normalde şu demir kısımlara denk gelecek şekilde kesseydik daha güzel olacak. Bunun önüne de zaten bir dekoto alıp yine aynı şekilde fanları kestirip güzel bir görüntü oluşturmaya çalışacağım. Onları da ileriki videolarda bakacağız artık. Ya da bu videoda da bitirebilirim. Tam bilmiyorum malzeme gelirse. Bu ön bir dursun aslında, çıkarsak da iyi olur da. Bayağı da tozlanmış. Çıkartmayayım, dursun bu. LED'ler çıkacak şimdi. Direkt çıktı böyle. Şöyle üst kısmını da çıkartacağız arkadaşlar. Çünkü perçinleri saklıyor bu kısım. Orayı da çıkarttıktan sonra sökmeye başlayabiliriz. Söktük. Gerçekten bayağı toz. Şimdi zaten şöyle göstereyim size. Şu kısımdan kesilecek. Bunu alıp aşağıya perçinleyeceğiz. Şurada iki delik açıp perçinleyebileceğiz zaten onu. Şimdi perçin yerleri neresi? Onlara bakalım. Mesela şurada bir tane perçin var. Tepsiyi tutan perçin. Burada da tepsi tutan bir perçin var. Burada da tepsi tutan. Tepsiyi de sökmemiz gerekiyor tabi. Şu alt kısımda da bu aynayı tutan yer var. Şimdi bunları sökmeye geçebiliriz.
Arkadaşlar şimdi dediğim gibi ince bir yıldız tornavida ucuyla bunları patlatabiliyorsunuz. Fakat biraz zor oluyor tabii. İnce bir uç bulabilirseniz daha kolayca patlayabiliyor. Şimdi şuradan başlayalım. Mesela bu patladı. Zaten kendini salıyor burada. Şimdi şuna geçelim. Tabii bunu yapmadan önce perçin makinenizi almanız lazım. Yoksa perçin yapamazsınız. Çünkü perçin böyle ha deyince yapılmıyor. Bir makineye ihtiyacınız var. Evet, ikincisini de attırdık. Bu aynayı buradan bağımsızlaştırdık. Şimdi en alttaki kısmı tutan yere geldik. Evet, bunu da söktük. Şu ucunu bir temizlememiz gerekiyor. Burayı da patlattık. Şimdi şu iki taraflar da var. Onları da patlattığımız zaman bura kalkacak buradan. Evet. Burayı çıkarttık. Şimdi kesilecek yer şura zaten. Buradan kestireceğiz. Bir de alta vermemiz gerekiyor. Şu aynayı da buradan sökmemiz gerekiyor. Bu bayağı parçaladık. Şu anakart aynasını sökmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar. Şu arkadan söktüğümüz kısmın power supply kısmını söktük yukarıdan. Yani söktük derken kestirdik. Aşağı kısmına perçinledim. Perçin kısmına gelecek olursak siz uygun yerleri delip böyle metal metale iki taraflı deleceksiniz ve perçin içinden geçirip perçin makinesi bulup öyle yapacaksınız. Zaten şimdi göstereceğim. Bu arkaları mesela şu iki kısımdan bir de şu tarafta var. O kısımdan da perçinledim. Bu power supply kısmı zaten kesik kısım. Bir de bunu üstten şu anakartın aynasının falan olduğu yere birleştirmek için şuralardan deldim. Bunları da buradan perçinledim. Şimdi ön tarafa perçinleyeceğiz. Şimdi beraber perçinleyeceğiz bunları. Öncelikle bir tane perçin alıyorsunuz şöyle. Şöyle perçimin ucunu sokuyorsunuz buraya. Deldiğiniz yeri. Sonra ise perçin makinesinin ucuna yerleştiriyorsunuz demir kısmını, uzun kalan kısmını. Sonra makineyi böyle sıkıyorsunuz ve tek de oturuyor bir yerine. Biraz daha büyük perçinler var mesela. Şunlar gibi. Bunu kasada kullanırsanız bir iki sıkmada geliyor. Sonra ise şu karşı tarafını da perçinleyelim beraber.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu üst kısmı bir idarelik bir taktım da şu anda çıkıyor zaten. Bunları da zaten şey edeceğiz. Perçimle yapacağız. Şu ayna kısmı da ya şuradan tutturacağız ya da bilmiyorum, perçim yapacağız şuradan bir yerden ya da vidaya tutturacağız. Orayı da düşüneceğim artık. Videonun sonunda zaten anlatırım hepsini. Böyle ya az çok iskeleti çıkmaya başladı. Genel haliyle böyle oldu. Perçimleri falan az çok attık. Bir de şuralara delik delip buralara perçim açtıktan sonra perçim işi bitiyor. Şuraları düzeltmek işi kaldı artık. Onlara da bakacağız artık. Evet arkadaşlar, bir tane de şöyle Snowman'in M200 hava soğutmasından aldık. Kule tipi hava soğutmasından aldık. Bunu da şimdi monte edeceğiz. Bunu monte ederken de benim işlemcim 775.000. Şöyle göstereyim. Böyle bir aparat geliyor. Bu Intel için. Zaten üstündeki şey AMD ile uyumlu. Intel için ve 775.000 olduğu için benimki. Burada 3 tane çentik var bakın. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bakın şurada 1, 2, 3. Üçüncü kısım 775.000 için. Şurada da şöyle zaten burada da çıkıntılar var bu şeffaf plastiklerin üzerinde. O çıkıntıları bu çentiklerle birlikte içerisine geçiriyoruz. Çentiklerin içerisine geçiriyoruz. Böylelikle 775 pin için uyumlu bir şekilde takacağız. Şimdi bunları ben şöyle içerisine geçiriyorum. Birinci kısmı gelecek şekilde. Son bir tane kaldı. Bunu da birinci kısma gelecek şekilde yine çentiklerle. Şimdi gördüğünüz gibi şurada delikler var. 4 tane deliğimiz var. Bunu birinci çentiğe taktığımız zaman zaten direkt oturacaktır 775 binde. Siz eğer başka farklı işlemciler kullanıyorsanız şu çentikleri deneyip bulabilirsiniz kendinizde. Şöyle biraz bastırın. Tam iyice bastırın ki girsin tamamen. Altında bir şey varsa onu da çekin. Şimdi bu kısımları sabitlemek için şu siyah aparatları içerilerine sokuyoruz. Her zaman çapraz yapmanız daha iyi olur. Vidalamaları falan daha sağlam yaparsınız. Sonuncu olarak şunu da Takalım. Bu buradan oynamayacaktır. Şimdi bunu kasamızın hava sirkülasyonuna göre. Şimdi bu fan buradan havayı alacak ve arkasına atacak. Benim kasamda da önden hava geliyor zaten. Önden gelen havalar buradan çarpacak. Bu buradan bu havayı alıp arkadan atacak zaten. Onun için bunu böyle takacağım ben. Hava sirkülasyonu açısından. Bu şekilde takacağım. Şimdi takarken de zaten eğer bir yerde gördüyseniz AMD işlemci falan, AMD işlemcilerin, işlemci soğutucularının, bu da bir nevi öyle oluyor. Evet, takıldı zaten. Şimdi anlatayım bir. <laughs> Anlatmadan taktım. Buradan şurada çentikler var kenarlarında. Şöyle göstereyim ben. Şurada kenarda çentikler var. Bu çentiklere istediğiniz gibi takabiliyorsunuz. Burada da mandallar var. Şurada da mandallar var zaten. Bu mandalların birini çentiğe getiriyorsunuz. Sonra işlemci soğutucusunu bastırıyorsunuz ve öbür diğer mandala da birazcık güç uygulayarak bastırıp takıyorsunuz. Ve sapasağlam bir şekilde oturmuş oluyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bu fan RGB zaten en sonunda göreceksiniz videonun. Eğer isterseniz Rainbow bu arada fan. Onu da videonun sonunda göreceksiniz zaten. Eğer isterseniz bu fanın inceleme videosunu çekebilirim. Zaten ben de Abdullah Hacıgün'ün videosundan esinlenerek aldım. Onu da söyleyeyim burada. Bunu da böyle monte ettik. Şimdi diğer kısımlara geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar kasamız bayağı bitti genel hatlarıyla. Sadece şuraya Decathlon'dan bir PSU cover yapacağım. Bunun içine zaten hard diski de alacağım. Şöyle bir hard disk kutumuz vardı. Kutu diyorum önüne. Bunu da buraya monte edip zaten şuradan üstünü kapatacağız. PSU cover gibi yeni kasalardaki olanlardan. Şimdi anakartı monteleyeceğiz. İşimiz çoğunlukla bitti. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi kasamızı önce bir dekato aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle bir dekato aldım. Bu ucuz bir şey zaten. 3 milimetrelik bir tane dekato aldım ama 5 milimetre alırsanız daha sağlıklı olur. Şimdi bu dekatodan kasamın şöyle şu power kısmının yüksekliğiyle şu en kısmını ölçtüm ve buna göre bir PSU cover gibi kestim şu anda. Zaten maket bıçağıyla kolayca kesiliyor. Şimdi şu hard diskte şöyleydi.
Şu şekilde duruyordu. Bunu da aldım. Dikey bir şekilde koydum ki arkadan SATA kablolarını, güç kablolarını daha kolay bir şekilde verebilelim diye. Bir de şöyle arkadaşlar şurayı da göstereyim. Bunları destek olarak böyle küçük küçük demir parçaları bulduk. Bunları da destek olarak yapıştırdık. Şuradan da bir tane boşluk koyduk ki kabloları daha kolay bir şekilde yukarı aktaralım diye. Bunu buraya oturtturmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada anakart tepsimiz var ve aşağısında burada perçim yuvaları vardı öncekininki. Şimdi biz buraya delikleri biraz büyüttük çünkü perçimler biraz daha büyüktü. Bu deliklere uymuyordu. Bunları büyüttük ve şu dekatoya da bu deliklerin karşısına delikler açtık. Şimdi buradan perçimleyeceğiz bunları. Yalnız şöyle bir şey var. Dekato yırtılabilir, biraz nazik bir parça. Onun için ise şöyle teneke bir parçadan böyle pul gibi bir şey yaptım. Şimdi mesela bu pulu dekoto olduğu tarafa, dekatonun olduğu tarafa koyacağız. Bunu buraya ve bir tane perçim atacağız. Altına pulu yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi perçim makinemizde buranın perçimini açacağız. Aslında alttan açsak biraz daha, gerçi alttan daha da küçük bir alan var. Buradan da perçim yapamayız. En iyisi şuradan yine yapalım biz. Evet, patladı. Gördüğünüz gibi. Patladı derken yani tuttu. Bir tane daha alıp atacağız. Böyle oldu. Buraya da bir tane atacağız. Evet arkadaşlar, sapasağlam oldu. Şimdi şu artan perçimleri perçim diyorum pardon. Dekatoyu şuradan keseceğiz düz bir şekilde. Önce bir şöyle çevirelim. Bunu yaptıktan sonra kasa biraz daha böyle sabitlendi. Daha da bir güzel oldu, sağlam oldu. Gördüğünüz gibi güzel de bir görüntüsü var. Bunu beyaz dursa mı durmasa mı, kırmızıya mı boyasam bilmiyorum. Ama beyaz güzel duruyor. Bir silerim. Şuradaki yeşil kalıntılar var. Onları da sildikten sonra beyaz durabilir böyle aslında. Önü zaten şöyle. Önünde aslında dekato ile yapabilirim. Önümde bayağı dekato var. Dekato ile daha düzgün gözükebilir. Onu da düşünebilirim aslında. Şimdi fena durmuyor şu anda. Sağlam. Şuraları kesme fazla bir işimiz kalmayacak. Zaten maket bıçağıyla kolay kesilebiliyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya hard disk yuvasını koydum. Buradan zaten şöyle mesela buradan hard disklere SATA güç kablolarını, SATA kablolarını falan buradan vereceğiz. Şöyle zaten arkası biraz kabarık olacak. Onu ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi buradan alacak güçlerini. Kabloları da burada saklayacağız. Yani kablolama açısından da güzel bir görüntüsü olacak. Şimdi artık buralar bitti. Kablolama vesaire vesaire onlara geçelim.
Evet arkadaşlar, kasamızın son hali böyle. Şöyle bitti, her şeyi takıldı. Şu güç tuşu olsun, şey olsun. Fanımız falan her şey çok güzel bir şekilde çalışıyor. Son hali böyle, bunu göstermek istedim. Güç tuşumuzu şuraya arkaya koyduk, görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde kasamız çalışıyor çok güzel bir şekilde. Orada bir tane de arkada led döşedik arkaya. Bunun videosunu da isterseniz çekebilirim, nasıl yapıldığını. Burada görmüş olduğunuz gibi buradan geçiyor. Evet arkadaşlar, kasamızın son hali böyle. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.